Neden yardım istemeyiz? Millet olarak bir şeye ihtiyaç duyduğumuzda neden yardım istemeyiz? Neden yardım istemeyi bir eksiklik olarak görüyoruz? Neden bu kadar ego sahibiyiz? Neden sonuç alabileceğimiz konularda işin uzmanlarından destek almak varken neden kendi başımıza sağdan soldan duyduğumuz bilgilerle hareket etmek isteriz ki? Değerli dostlar, selamlar, merhaba. Mustafa ben. Bugünkü videomun konusu gayrimenkul satış ve kiralamalarında gayrimenkul içerikli konuların büyük bölümünde neden yardım istemediğimiz. Biraz bugün bundan bahsedeceğim. 3 gün önce Manisa'daki iş ortağım Mustafa abiyle beraber onun inşaatında yaşanan bir problemle ilgili bir konuyu istişare etmek için telefonla görüşüyorduk. Devamında 20 yıllık, hatta onun 35-40 yıllık yakın dostu bir hukuk adamıyla, bir cumhuriyet savcısıyla alakalı yaşadığı bir süreci benimle paylaştı. Ben de aklıma takılan bir iki gayrimenkulle ilgili soruyu kendilerine sordum. Devamında ne iş yaptığımı, neyle ilgilendiğimi, ne kadar zamandır sektörde olduğumu ve devamında neden bu işi yaptığımı içeren bir takım sorular sordu. Biz Allah razı olsun kendisine sorduğumuz soruların cevaplarını aldık. Devamında da ne iş yaptığımı kendisine anlattım. O da biraz beni araştırmış sağ olsun. İki tane eğitimim var. Bir devlet memurları ve kiracılar için oluşturduğum, kiraya çıkacak insanlar için oluşturduğum ve devamında da bu kiralık ev nasıl kiralanır, nelere dikkat etmek gerekir, yetki belgesiyle ilgili süreçler nelerdir gibi bir takım detayları anlattığım 13 saatlik bir video eğitimim var. Udemy'de satılıyor. Bu eğitimden biraz bahsettim. Devamında da yazdığım bir e-kitabım olduğunu, işte konut alıcılarının gerçekten bir gayrimenkul almaya hazır olup olmadıklarını, hangi aşamada nasıl anlayabilecekleri, işte gayrimenkul alırken bankacıların hangi aşamada, hangi evrede kendilerinden daha fazla para kazandığını, gayrimenkul danışmanlarının hangi aşamada onları mağdur ettiğini, dolandırdığını, mülk sahiplerinin hangi aşamada neyi dürüstçe davranmadan nasıl gayrimenkul sattığı gibi detayları hazırladığım, anlattığım işte 46 sayfalık bir e-kitabım olduğunu, bunu da işte çok komik rakamlara sattığımı söyledim. İşte 50 lira kitabı, efendime söyleyeyim, 30 liraya da eğitimi sattığımı söyledim. Adam şaşırdı önce bir dalga mı geçiyorsun falan dedi. Hayır dedim ya, bir yemek parasına hani bunlar yapılıyor. Evet dedim. Devamında biz tabii sorunu çözdük, konuyu kapattık derken hukuk adamı Sayın Cumhuriyet Başsavcısı, Cumhuriyet Savcısı kalkıyor, Oğuzhan Bey gidiyor, kitabı alıyor, eğitimi satın alıyor, inceliyor. Dün akşam telefonla beni aradı ve bana şu soruyu sordu. Dedi ki Mustafa Bey, yani bu kadar bilgiyi paylaşmışsınız. Burada 9 senelik deneyiminiz var. 9 senelik deneyimin neticesinde hazırladığınız 46 sayfalık bir eğitim var. Ve bir devlet memuru olarak bugüne kadar orada sorduğunuz soruları Verdiğiniz cevapları ben bugüne kadar hiç düşünmemiştim. Yani bir insanın 50 lira para verip böyle bir kitabı almaması çok büyük ahmaklık. Yani bunu şöyle düşünün. Kaba bir tabir, özür dilerim ama bir ineği sağmak gibi düşünebilirsiniz. Çünkü 30 yani 9 senelik deneyimi 46 sayfalık bir kitaba yerleştirmişsiniz ve bu kitabı 50 liraya satıyorsunuz. Bu gerçekten çok komik. Bence herkesin bu kitabı edinmesi lazım dedi. Üzerine de uzun uzun bir telefon görüşmesi yaptık. İlk görüşmemiz 1 saat 10 dakika. Telefon kesildi. Arkasından 40 dakikalık devamında bir görüşme gerçekleştirdik. Ortalama 2 saat gibi bir süre hukuk adamı Sayın Oğuzhan Bey'le bir görüşme gerçekleştirdik. Kendisinden bu konuyla alakalı tabii bir takım soru cevaplar oldu. O bana soru sordu, ben ona cevap verdim falan ama kitabın içeriğini tamamen dolu dolu bulduğunu bana açıkladı. Gayrimenkul alıcıları için aslında çok büyük bir kaynak niteliğinde olduğundan bahsetti. Ben de kitabın içinde faydalı gördüğü noktaları, eksik gördüğü noktaları benimle paylaşmasını istedim. Dolayısıyla kendime bir meydan okudum. Şimdi Oğuzhan Bey'le bir canlı yayın yapmaya karar verdik. Eğer başarabilirsek YouTube üzerinden bir canlı yayın yapacağız. Başaramazsam şayet kendisiyle Zoom üzerinden bir görüşme yapmaya çalışacağım. O da olmazsa videoyu çekeceğiz kendisiyle beraber. Yani görüşebileceğim bir WhatsApp ekranı olur ya da Facebook ya da Google Hangout üzerinden olur. Bir çalışmayı çekeceğim ve hiçbir şekilde kesinti yapmadan olduğu gibi videoyu YouTube kanalımda paylaşacağım. Tam da buna istinaden Oğuzhan Bey'in tabii Türkiye'deki gayrimenkul satıcılarına, konut üreticilerine, konut satıcılarına, aracılık hizmeti veren emlakçılara, emlak danışmanlarına yönelik olarak da aklında bugüne kadar oluşturduğu bir yorum vardı. Bu yorumu da güzelce bize değerlendirecek tamamen tarafsız olarak. Çünkü devlete 20 yıl boyunca hizmet vermiş bir Cumhuriyet Savcısının, devamında hukuk adamının, şu an aynı zamanda emlak yönetimi okuyan bir hukuk adamının neden bu sektöre yönelik olarak hani insanların bu sektörde mağdur edildiğini, dolandırıldığını anlatan bir canlı yayın yapmayı planlıyorum. Yapamazsam da, canlı yayın olmazsa da bir dediğim gibi Zoom yayını ya da devamında çektiğim videoyu buradan kesinlikle paylaşacağım. Oğuzhan Bey de takipçiler arasında katıldı. Burada tamamen her şey açık ve şeffaf olacak. Sormanız gereken, eğer canlı yayın olursa sormanız gereken sorular olursa açıkçası kitaba yönelik, eğitime yönelik ya da gayrimenkule yönelik Oğuzhan Bey de cevaplamak isterse açıkçası orada kendisini cevaplaması için bir çağrıda bulunacağız. O an cevaplamak istemezse de açıkçası hani kendini ifade etmek istediği konular olursa da tarafsız bir göz olarak, kitabı alan tarafsız bir göz olarak açıkçası burada gayrimenkul sektöründeki danışmanları, mal sahiplerini, müteahhitleri, piyasada doğru fiyatlı olduğunu, doğru fiyatlı sattığını iddia eden ama satamayan insanların neden fırsatçılık yaptığını, önüne gelen yıllar içinde önüne gelen vakaları Kendisinin görev süresi içerisinde gerçekleştirmiş olduğu bir takım durumları biz paylaşmasını rica edeceğiz. Yine sormanız gereken sorular olursa da ben sorularınızı alacağım. O dönem içerisinde Oğuzhan Bey cevaplamak isterse cevaplayacak, cevaplamak istemezse de kendisiyle yine ama canlı yayın, ama canlı yayın sonrası yapacağımız başka bir görüşme neticesinde burada yine bu kanalda sizlerle yine paylaşıyor durumda olacağım. Peki neden gayrimenkul alırken, kiralarken ya da gayrimenkul satarken yardım istemeyiz? İlk önce biraz da hani birkaç dakikada bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Bu örneği size verdim çünkü gelen çok fazla yorum var. Ama bugüne kadar açıkçası hani görüşlerini ifade etmek isteyen insan açıkçası yoktu. Genelde bu tarz e-kitapların ya da eğitimlerin satışında insanlar sitelerin altına balon isimlerle içerikler paylaşırlar ve kanıt videoları yoktur, sosyal kanıt yoktur. Ben de burada yaptığım işe, verdiğim hizmete güvenerek açıkçası kendime meydan okudum ve Oğuzhan Bey'le konuşurken açıkçası böyle bir talep gönderdim. O da bana bir açıklama yaptı. Dedi ki Mustafa Bey, ben bugüne kadar rahatsızlık duyduğum çok fazla konu vardı. Açıkçası ben bu kitabı okuduktan sonra, sizin bu dijital eğitiminizi aldıktan sonra bakış açım, en azından size karşı bakış açım çok değişti. Bunu ben insanlarla paylaşmak istiyorum. Sektörel sıkıntıları paylaşmak istiyorum bir hukukçu olarak. Yaşadığım, mağdur olduğum ya da bana gelen vakalarda, dolandırma vakalarında insanların şikayetçi olduğu insanlarda nasıl bir yöntem izlendi? Ben bunu sizin takipçilerinizle paylaşırım. Herhangi bir maddi beklentim de yok dedi. Geçti sağ olsun. Biz de kendisinin uygun gördüğü bir günde bir hafta içerisinde bir canlı yayın yapacağız ve bu canlı yayının kaydını da dediğim gibi sizlerle paylaşacağız. Tam da bu noktada şimdi gayrimenkul ile alakalı neden yardım istemiyoruz, neden istemeyiz? Gayrimenkulde bir şey satın alırken, kiralarken başımıza neler gelir, geldiğinde neden pişmanlık yaşarız ya da insanlara biz niye para ödemek istemeyiz, biraz bundan bahsedelim. Günlük hayatımızı kazanmak için hepimiz bir işte çalışıyoruz değil mi? Kimimiz fabrikada çalışıyoruz, kimi devlet dairesinde çalışıyoruz, kimimiz özel sektörde beyaz yaka olarak, işçi olarak çalışıyoruz ama hepimizin açıkçası bir yardım talebine verilen dönüşten sonra açıkçası bir şekilde gelir elde etmeye başladık ya da hayatımızı idame ettirmeye başladık. Mezun olduk, okul bittikten sonra bir işe girmek için talepte bulunduk. Birileri size yönlendirdi, birilerinden yardım istediniz. O yardım noktasında size birileri iş verdi. CV'nizi götürdünüz, mezuniyet diplomanızı götürdünüz, işe girebilmek için birinden yardım istediniz ve o yardım neticesinde kendinizi kanıtlamanız beklendi, kendinizi göstermeniz beklendi, sonuç görmeniz beklendi. O aldığınız, şirkete kattığınız değerler neticesinde şirket size para ödemeye başladı. Fabrikada çalışmaya başladınız, işinizi gösterdiniz, tecrübenizi, yetkinliğinizi, bilgi birikiminizi gösterdiniz. O şekilde fabrikada varlığınızı devam ettirdiniz. Devlet dairesinde sınava girmeniz için yıllar önce Bir sınav oluşturuldu. Sınava girebilmeniz için ilk önce bir okulda mezun olmanız beklendi. İlgili bölümden mezun olduktan sonra devlet bir sınav açtı. Devlete dediniz ki bize yardım edin. Biz devlet kurumunda görevli olmak istiyoruz. Devletten maaş elde etmek istiyoruz. Öğretmeniz, doktoruz, polisiz, hakimiz, jandarmayız, askeriz, subayız. Yani devletin herhangi bir kademesinde biz memur olarak girmek istiyoruz dediniz. Ve devlet de size dedi ki tamam ben sana elimi uzatacağım ama senden bir beklentim var. Yeterliliğini görebilmek için lütfen şu sınava gir. Eğer yeterli olursan ben de sana kendi bünyemde bir iş vereyim. Devamında da verdiğin işin bedelini 30 günlük bir döngü sonunda ben sana maaş olarak ödeyeyim. Bakın teknik olarak baktığımızda hepimiz birilerinden bir şeylerden destek istiyoruz. Hala günlük yaşantımızda bu böyle. Markete gittiğimizde de böyle. Bir şey alıyorsunuz. Yani devamında para veriyorsunuz. Netice itibariyle elinizde bir talep açığa çıkıyor. Yani eldeki bir şeyler tükenmeye başlayınca bir şeye ihtiyaç duyuluyor. İhtiyaç duyduğunuz şeyi alabilmek için bir yere gidiyorsunuz. Bir yardım talebi oluşturuyorsunuz. Devamında para veriyorsunuz. Oradan ödediğiniz paranın hizmetini alıp dışarı çıkıyorsunuz. Şimdi bu videonun altına antitez oluşturmak isteyen insanlar da olacaktır. Para verdiğim zaman niye yardım almış olayım gibi yorum yapan arkadaşlar da olacaktır. Saygı duyuyorum ama baktığım noktadan lütfen bakmayı deneyin. Açıkçası o zaman konuya daha vakıf olarak, daha ciddi yaklaşarak sonuç alıyor duruma geçiyorsunuz. Devamında da ben size şunu açık ve net olarak şöyle söyleyebilirim. Her ne olursa olsun, her ne olursa olsun yaptığınız işin neticesinde bir şekilde birilerinden yardım istiyorsunuz. Ya evlenirken bile ya da hayatınıza birini alacağınız zaman bile bir yani yardım isteği üzerine bir şeyler oluyor. Yani ben işte seni beğendim, kendini beğendirmeye çalışıyorsun, kendini ikna etmeye çalışıyorsun, kendini karşı tarafa kabullendirmeye çalışıyorsun. Bir bakıma her ne kadar yapacağın yorum hoş görmesen, hoş karşılamıyor olsan bile senin için doğru kelime yardım olmasa bile yardım istiyorsun onun hayatına girebilmek için. Senin hayatına girebilmem için bana bir şans ver, bana yardım et, bana müsaade et diyorsun. İşte gayrimenkul satışında da bu böyle abi. Niye soru sormak için veya niye gayrimenkulün satışını bir gayrimenkul almak için danışmandan yardım istemiyorsun? Neden mülkünü kiralaması için bir gayrimenkul danışmanına götürmüyorsun? Neden bir gayrimenkul danışmanından kiralık ya da satılık ev bakmıyorsun? Ya da niye bir ev baktığın zaman ya da mülkünü kiraya vereceğin zaman kendin bir anlaşma yapmış olsan niye yetkinlik sahibi olan, lisansını almış, devlet tarafından belli denetimlere tabi tutulmuş birine gidip ya biz hani kiracımızı bulduk, biz de mal sahibiyiz, bize bir kira kontratı yapar mısınız, düzenler misiniz demiyorsunuz. Niye mağdur olma yoluna gidiyorsunuz? Çok fazla soru geliyor bu konuyla ilgili. Ben bir de bu bakış açısından olayı değerlendirin istedim.
Açıkçası hayatınızı değiştirebilmeniz için yardım kavramını hayatınıza sokun. Yurt dışında yaşayan insanların büyük bir bölümü birbirlerinden yardım isterken bunu keyifle yapıyorlar. Uzmanlıklarını, deneyimlerini, tecrübelerini ve yetkinlik seviyelerini görüp gözlemledikleri insanlardan yardım istiyorlar. Yardım isteyin abi, bundan daha tabii ne var? Bakın şimdi hastalandık hepimiz korona döneminde bir şekilde hastanelerdeyiz. Madem o kadar çok iyi biliyoruz, madem o kadar zekiyiz, madem her şeye vakıfız abi, hastaneye niye gidiyoruz? Niye bu kadar 3000, 4000 insanı kaybettik Türkiye'de? Dünya genelinde niye 2 milyon, 3 milyon insan öldü? Bir de böyle bakın, niye o zaman doktorlardan yardım istiyorsunuz? Demek ki bıçak kemiğe geldiği zaman bir şeyler tatlı oluyor, can tatlı oluyor ya da ne bileyim para kaybettiğiniz zaman o yaşadığınız parayı kazanırken yaşadığınız dönemleri, yaşadığınız acıları göz önüne getirdiğiniz zaman mutsuz oluyorsunuz ve şunu diyorsunuz: dolandırıldığınız zaman 20 bin dolandırıldım, 50 bin dolandırıldım, işte inşaatta şu kadar para verdim, ortada tapu bile yok, müteahhit beni dolandırdı kaçtı. Abi niye o zaman birilerine hani niye bir şeyleri araştırarak işin içine girmiyorsunuz ki? Daha düne kadar ülkede Jet Fadıl diye bir adam vardı. <laughs> İnsanları duygularıyla oynadı, herkesi dolandırdı. Adam işini çok iyi yaptı, iyi bir satışçı. Kimse kusura bakmasın. Yani o kadar insanı ikna edebilecek yapıda, dolandırabilecek yapıda bir adama insanlar gidip hala günümüzde para verebiliyorsa abi kusura bakmayın yani birileri dolandırılmak için elinden ne geliyorsa yapıyor demektir. Ben burada bunu görüyorum. Bile bile paranı gidip birilerine lades yapıyorsan kusura bakma yani bu sen kandırılmaya çok müsait ve potansiyel bir adamsın demek oluyor. İşte tam da bu noktada açıkçası ben bir devlet memuru gözünden alınmış olan iki eğitimimin nasıl değerlendirildiğini sizlerle paylaşacağım. Devamında Oğuzhan Bey'in bakış açısı ne olacak? Canlı yayında bunu sizlerle paylaşacağız. Oğuzhan Bey ne diyecek? Bize ne söyleyecek? Neler anlatacak? Meslek yaşamı boyunca işte Cumhuriyet Savcılığı döneminde, savcı olduğu dönemde dolandırılma vakaları nelerden gerçekleşti? Neler yaşadı? İnsanlar hangi noktalarda kendilerine başvurdu? Ve satın almış olduğu <laughs> 50 liralık kitabın içindeki 46 sayfada ne anlatılıyordu, kendi ne fayda sağladı, 39 bin saatlik deneyimim ona ne gösterdi, ne öğretti, neyi düşünmesini sağladı. Kiralamaya yönelik hazırlamış olduğum ve 3 senede bir, 5 senede bir sürekli yer değiştirdiği için gittiği her şehirde elinde böyle bir kaynak olmuş olsaydı açıkçası nasıl bir yolu izlerdi gibi soruların tamamını canlı yayında soracağız. Ve kendisi de bu konuda bizlere tamamen şeffaflığıyla açıklamalarını yapacak. Ben açıkçası çok heyecanlıyım. Umarım sizler de benim gibi heyecanlısınızdır. Aklınıza takılan sorular varsa bu videonun altına yazın. Çünkü kendisi canlı yayında cevaplayacak. Ben de kendisine sorularınızı yöneltirim. Dolayısıyla kaliteli, keyifli bir yayın yapmış oluruz. Evet, Mustafa Elgün ben. Bugün sizlere farklı bir pencere açmaya çalıştım. Açıkçası rahatsızlık duyduğum belli başlı konular var.
Çünkü sektörde çok fazla alıcı ve satıcı adayını dolandıran, mülkünü kiraya verirken satarken dolandıran çok fazla emlak işi yapan insan var. Ben de bunların sektörde olmasını istemiyorum. Sektörde var olmasını istemiyorum. Sizlere fayda sağlanmasını istiyorum. Kaliteli işlerin yapılmasını, iyi işlere imza atılmasını istiyorum. Tam da bu noktada kendime ve sizlere meydan okuyorum. Bir devlet memuru, sizin gibi bir takipçim, takipçi olan bir devlet memurum eğitimlerimi aldı. Şeffaf bir şekilde bakalım beni nasıl eleştirecek, yerden yere mi vuracak yoksa bana katkı mı sağlayacak? Ben de bunu sizlerle beraber canlı yayında göreceğim. Canlı yayını bekliyorum. Umarım siz de benim gibi heyecanlı olursunuz. Şuradan kanala lütfen beğeni de bulunun. Yani bu videoyu da beğenin ya da beğenmeyin, bilmiyorum, tercih sizin. Ama şuradan bu videoyu paylaşın. Çünkü o yayını ne kadar çok insan izlerse açıkçası o kadar kiracı adayının, o kadar mülk sahibinin duygularına tercüman olacak. Videoyu mutlaka, yani canlı yayını mutlaka sizlere sosyal medya adreslerimden paylaşacağım. Facebook, Instagram, Twitter'dan paylaşacağım. YouTube'dan buradan paylaşacağım. Gününü özellikle paylaşacağım. Lütfen siz de bu videoyu paylaşın. O videonun paylaşılacağı gün arkadaşlar gelip bir şekilde kanalda olsunlar, canlı yayına katılsınlar, katılımcı olsunlar, heyecana ortak olsunlar. Şuradan da kanala abone olup bildirimlerinizi açın. Bakalım o gün neler olacak bilmiyorum. Sorularınızı dediğim gibi şurada aşağıda yorumlar kısmına yöneltin ki Oğuzhan Bey'e soracağımız sorular şekillenmiş olur. Dolayısıyla konuşmanın seyrini de yine sizlerden gelen sorular nezdinde yönetiyor duruma geçeriz. Mustafa Elgün ben. İzmir'den sizlere bu videoyu paylaştım. Bir sonraki gayrimenkul inceleme değerleme videosunda ve kanıt videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.